Merhaba arkadaşlar, Matematik Taktikleri kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle integral yardımıyla alan hesabı yapmaya devam edeceğiz. Burada genelde değil, daha doğrusu bütün sorular için şekil yok sorularda şekli biz kendimiz çizip oluşturacağız. Bu tarz sorularda ne yapmak gerekir, bunun üzerinde duracağız. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Birinci soruda diyor ki fx eşittir x kare parabolü, x eşittir 2 doğrusu ve x ekseni ile sınırlanan bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi şekilde fx eşittir x kare parabolünü şöyle çizdim. X eşittir 2 doğrusu, bakın şurası x'in 2 olduğu nokta olsun. X eşittir 2 doğrusu ve x ekseni ile sınırlanan bölge. Yani bizden istediği alan burası. İntegral olarak yazıyorum. 0'dan 2'ye kadar. Tek bir grafiğim olduğu için zaten onun integralini alıyorum. X karenin integrali x küp bölü 3. Sınır değerlerimiz 0'dan 3'e kadar. 3'ü yerine yazarsak 3'ün 3. kuvveti 27. 3'e bölersem ne olarak gelecek alanımız? Ay pardon arkadaşlar, 2 yazıyordum yani nereden 3'e geçiş yaptım? Bir de bakıyorum cevaplarda yok. X yerine 2 yazarsak 2'nin 3. kuvveti 8 bölü 3 olarak gelir alanımız. Sıradaki sorumuzda y eşittir x kare artı 2 parabolü, x eşittir eksi 1, x eşittir 3 doğruları ve x ekseni arasında kalan kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Yine bir parabol grafiği çiziyorum. X kare artı 2 dediğine göre y ekseninde 2 birim ötelenmiş bir parabolümüz var. Peki sınır değerlerimiz ne? X eşittir eksi 1. Şurası eksi 1'imiz olsun. Şurası da x eşittir 3. Sınırlayıcı bu, bu ve neresidir? X ekseninin kendisi. Yani bizden istediği alan şu bölgenin alanıdır. Hemen sınır değerlerimi yazıyorum. Eksi 1'den 3'e kadar x kare artı 2 dx. İntegralini alırsam x üzeri 3 bölü 3 artı 2x eksi 1'den 3'e. 3'ü yerine yazıyorum. 3'ün 3. kuvveti 27. 3'e böldüm 9. Artı 2 kere 3'ün 6. Eksi, eksi 1'i yerine yazıyorum. Eksi 1'in 3. kuvveti eksi 1 bölü 3. Eksi 2. 9 ile 6'yı topladık 15. 3 kere 2'nin 6, 1 daha 7. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı 7 bölü 3. 3 kere 15'in 45. 45 ile 7'yi topladık. 52 bölü 3 olarak geldi cevabımız.
Üçüncü sorumuzda y eşittir 9 eksi x kare eğrisi ile y eşittir 0 doğrusu arasında kalan kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Y eşittir 0 doğrusu x ekseni demektir. Onu bu kenara not edelim. Ve grafiğimi çiziyorum. Grafiğimi çizerken 9 eksi x kare olduğu için eksi x kareyi y ekseninde 9 birim ötelemiş demektir. Şöyle çizdim. Burası 9. Sonra ben sınır değerlerimi bulmak istiyorum. Sınır değerleri şu ikisidir. Y'ye 0 verirsem x eşittir eksi 3, x eşittir artı 3 gelir. Buradaki alanı istiyor benden. Yani şu tüm alanı istiyor. Ama alan hesabı yaparken eğer simetrik alanlar varsa bu iki alan birbirine eşittir. 0'dan 3'e kadar alıp bunu da 2 ile çarpmam yeterli. 2 çarpı 0'dan 3'e kadar 9 eksi x kare dx. İntegralini alırsam 2 çarpı 9x eksi x küp bölü 3 gelir. Sınır değerlerim de 0'dan 3'e kadar. 3'ü yerine yazarsam 2 çarpı 9 kere 3'ün 27. Eksi 27'yi 3'e bölersem 9. 27'den 9 çıktı 18. 2 ile çarptım 36 olarak bulunur. Sıradaki sorumuzda y eşittir x eksi 3'ün karesi parabolü ile y eşittir 0 ve x eşittir 0 doğruları arasında kalan kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Hemen öncelikle parabolümü çiziyorum. Şöyle 3 noktasında x eksenine teğet olacak. Şöyle bir parabolümüz var. Şimdi y eşittir 0 doğrusu dediğimiz nedir? X ekseni. Diğer sınırlayıcımız burası x ekseni. Diğeri de x eşittir 0 doğrusu y ekseni. Yani bizden istediği alan şu kısım. O zaman 0'dan 3'e kadar x kare eksi 6x artı 9 dx. Bunu açarak yazıyorum çünkü üslü ifadelerin integralini almak açarak ancak mümkün. Ya da değişken değiştirme uygulayacağız. Şimdi bunun türevini yazıyorum. İntegralini yazıyorum. İntegrali x üzeri 3 bölü 3 eksi 6x kare bölü 2'den 3x kare artı 9x. Sınır değerlerimiz 0'dan 3'e kadar. 3'ü yerine yazarsam 27 bölü 3'ten 9 gelecek. Eksi 9 çarpı 3'ten 27 gelecek. Artı 9 çarpı 3'ten 27 gelecek. Buradan da alanımız 9 birim kare olarak bulunur. Y kare eşittir x parabolü ile x eşittir 4 doğrusu arasında kalan kapalı bölgenin alanı nedir diye soruyor. Bakın y kare eşittir x, y eşittir kök x demektir. Bunun grafiğini çizersek şöyle. Bakın şöyle bir y ekseni için bir parabol elde ederiz. Bunun grafiğini neyle sınırlandırmamı istiyor arkadaşlar? X eşittir 4 doğrusuyla. Şurası 4 noktamız olsun. Burası x eşittir 4 doğrusuyla sınırlayacağız. Bu alanı istiyor bizden. Şu alan artı buradaki alan. Bu alanlar yine simetrik olacağı için ben 0'dan 4'e kadar alanı hesaplayıp 2 ile çarparsam yine istediğim alanı bulmuş olurum. İntegral 0'dan 4'e kadar grafiğimiz kök x'ti. 2 ile çarpacağım alt tarafını da alabilmek adına. X üzeri 1 bölü 2 dx. İntegralini hesaplarsak 2 bölü 3 çarpı x üzeri 3 bölü 2 olarak gelecek 0'dan 4'e kadar. 4'ü yerine yazarsak 2 bölü 3 çarpı 4 2'nin karesidir. 2'nin 3. kuvveti yapar 8. Bir de 2 çarpanımız vardı. 2 çarpanı buraya yazmayı unutmuşum şöyle. Buraya da yazayım. 8 kere 2'nin 16, 2 ile çarptım. 32 bölü 3 olarak tüm alanı hesaplamış olduk. 7. sorumuzda y eşittir x küp eğrisi ile x eşittir eksi 2, x eşittir 2 ve y eşittir 0 doğrularının sınırladığı kapalı bölge. Öncelikle y eşittir x küpün grafiğini çiziyorum. Şöyle bir grafiği var değil mi? İlle de böyle noktası noktasına çizmeme gerek yok. X eşittir eksi 2 bir tane sınırlayıcım. X eşittir 2 ikinci sınırlayıcım. Ve bir de y eşittir 0 doğrusu dediğimizde nedir? X eksenidir. Bizden istediği alanlar bu iki alanın toplamı. Bakın buradaki alanla buradaki alan simetrik alanlar olduğu için ne olacak? Birbirine eşit olacak. Yani ben sadece şuradaki alanı hesaplayıp 2 ile çarpacağım. 2 çarpı 0'dan 2'ye kadar x küp dx. 2 çarpı x üzeri 4 bölü 4 0'dan 2'ye. 2 çarpı 2'nin 4. kuvveti 16, 4'e böldüm 4, alanımız da 8 birim kare olarak gelir. 8. sorumuzda y kare eşittir 9 eksi x parabolü ile y ekseni arasında kalan kapalı bölge kaç birim karedir? Şimdi bunu size şöyle anlatmak istiyorum. Daha kolay olur belki.
Y eşittir, x eşittir, pardon y'ye göre anlatacaktım. X eşittir 9 eksi y kare şeklinde yazıyorum. Şimdi bunun grafiğini çizeceğim. Sanki x ekseni y ekseniymiş gibi alarak grafik çiziyorum. Bakın şöyle burayı çizdim. X kare parabolünü aşağıya doğru çizmez miydim? Çizerdim. Y kare parabolünü de buradan aşağıya doğru çiziyorum. Peki nereden başlayacak? 9'dan. Şöyle başladı. Bakın şöyle çizdim. Burası 9 eksi y karenin parabolü. Şimdi bu parabolümü çizdikten sonra benden istediğini y ekseni ile sınırladığı bölge. Bak burayla sınırladığı şu bölgenin alanını istiyor benden. Ben buradan y'ye göre integral alacağım için şuraları, burası artı 3, burası da eksi 3 noktasıdır. Y'nin üst tarafında kalıyor. Onun için pozitif olarak başlıyorum. Eksi 3'ten 3'e, onun yerine bakın 0'dan 3'e kadar alıp 2 ile çarpacağım. 0'dan 3'e 9 eksi y kare çarpı dy şeklinde alıyorum. 2 çarpı 9y eksi y küp bölü 3. Sınır değerlerim 0'dan 3'e. Bu ifadeleri de yerlerine yazarsam 2 çarpı 9 çarpı 3'ten 27 eksi 9'un 3'ün 3. kuvveti 27, 3'e böldüm 9. 27'den 9 çıktı 18, 2 ile çarptım 36. Bu tarz soruları ille de y'ye göre çözmek zorunda mıyım? Aslında değilim. X'e göre de çözebilirim ama y'ye göre çözsek bazen daha kısa olabiliyor sorularımız. Fx eşittir x kare eğrisi ile y eşittir 2x doğrusu arasında kalan bölgenin alanı nedir? Hemen çiziyorum öncelikle. Burası x kare parabolümüz. Bir de y eşittir 2x doğrusunu çiziyorum. Şurası da y eşittir 2x doğrusu olsun. Bakın ikisinin arasında kalan şuradaki alanı bulmamı istiyor. Bana sınır değerleri lazım, yani kesişim noktaları lazım. X kare eşittir 2x diyorum. Buradan x1 eşittir 0 sağlar. X'leri sadeleştirirsem x2 eşittir 2 sağlar. Yani 0 noktasında kesişiyorlar. Bir de 2 noktasında kesişiyorlar. Alanı alabilmek için 0'dan 2'ye kadar integral alacağım. Üst tarafta kalan kişi kimdir? Y eşittir 2x'tir. Üstte kalandan altta kalanı çıkarıyoruz. Altta kalanın canını çıkarıyoruz ve integralini hesaplıyoruz. 2x kare bölü 2'den x kare eksi x üzeri 3 bölü 3 0'dan 2'ye. 2 yerine yazarsam 2'nin karesi 4 eksi 8 bölü 3. 3 kere 4'ün 12, 8 çıktı. 4 bölü 3 olarak geldi.
Yine fx eşittir x kare eğrisi ile y eşittir 4 doğrusu arasında kalan bölgenin alanı kaçtır diye sormuş bize. Bakın grafiğimi çiziyorum. Bu y eşittir x kare parabolümüz. Bir de diyor ki y eşittir 4 doğrusu. Şurası y eşittir 4 doğrusu olsun. Benden istediği alan bu ikisi arasında kalan alan. Bakın bu alanı istiyor. Ben bu alanı nasıl hesaplayabilirim diye düşündüğüm zaman şunun aklıma gelmesi lazım. Ben şuradaki sınır değerlerini bulursam eğer kesiştikleri noktaları, bakın y'ye 4 verirsem 4 eşittir x kare, x eşittir artı eksi 2 gelecek. Burası eksi 2, burası da artı 2. Bunu kullanarak bulabileceğim alan ortada. Hangi alanı bulabilirim arkadaşlar? Şuradaki alanı bulabilirim. Bir de buradaki alanı bulabilirim. Diyorum ki ben şurada bir dikdörtgen ya da karem var. Bunun alanını hesaplarım. Sonra buradan şu iki minik alanı çıkarırım. Burada burası kaç birimdi? 4 birim. Burası kaç birim? 4 birim. Benim toplam alanım 16. 16'dan şu alana, şu morla gösterdiğim alana A alanı dersem bu ikisi simetrik olduğu için ikisi de A olacak. Bundan iki tane A'yı çıkarırsam benden istediği alanı bulurum. O zaman bir tane A alanını hesaplayalım. A alanı eşittir 0'dan 2'ye kadar x kare dx. O da eşittir x üzeri 3 bölü 3 0'dan 2'ye kadar. O da eşittir 8 bölü 3. Peki bende 2 tane vardı. 2 tane A alanımı çıkaracağım. 16 eksi 16 bölü 3 derim. 3 kere 16'nın 48. 48'den 16 çıktı. 32 bölü 3 de benden istediği alandır. 11. sorumuz y eşittir x küp eğrisi ve y eşittir 4x doğrusu ile sınırlı bölgenin alanı nedir diye sormuş. Şimdi öncelikle grafiğini çiziyorum. X küpün grafiğini çizerken korkmayalım. Basit bildiğimiz grafiğini çiziyoruz. X küpün grafiği nasıl bir şeydi? Şöyle bir grafiği olsun. Y eşittir 4x'in grafiğini de çizersem şöyle bir grafik. Buradan da getirip kesiştiriyorum. Sonuçta bu böyle bir şey olacak. İkisinin arasında kalan alanı istiyorsa benden bu alanları istiyor demektir. Peki bana şu kesiştiği nokta lazım. Bir de kesiştiği bu nokta lazım. Bunlar arasında da şunu yapıyorum. Noktaları bulabilmek için x küp eşittir 4x'e. X eşittir 0 bir noktadır. Bak o bu noktadır. Sıfırları atarsam x kare eşittir 4 gelir. X eşittir artı eksi 2. Burası eksi 2, burası da artı 2 noktamız.
Alan hesabına geçince de ne yapacağım? Kim üstte kalmış, kim altta kalmış? Bakın iki grafik arasında kalınca eksiği kullanmıyorum. Kim üstte? Bakın şu aralık için kim üstte? X küp üstte. Sıfırdan eksi 2'ye kadar x küp üstte, 4x altta dx. Bu alanı hesaplayacağım. Artı sıfırdan 2'ye kadar 4x üstte, 4x eksi x küp. Bunu da hesaplayacağım. İkisinin toplamını alacağım. Hadi hesaplayalım hemen. Şu karşılarına yazıyorum. X üzeri 4 bölü 4 eksi 4x kare bölü 2'den 2x kare. Sınır değerlerim 0'dan eksi 2. Sınır değerlerimizi de keşke düzgün yazsaymışız değil mi? Eksi 2'den 0'a. Eksi 2'den 0'a. Şimdi 0'ı koyduğum zaman zaten 0 yapacak. Sonra eksi şuraya yazayım. Eksi önüne koydum. Eksi 2 yerine yazıyorum. Eksi 2'nin 4. kuvveti 16. 4'e böldüm 4. Eksi 2'nin karesi 4. 2 ile çarptım. Eksi 8. Bu alanım ne geldi? 4 geldi. İkincisinin de hemen integralini hesaplıyorum. 2x kare eksi x üzeri 4 bölü 4. 0'dan 2'ye kadar. 2'yi yerine yazıyorum. 2'nin karesi 4. 2 ile çarptım 8. Eksi 2'nin 4. kuvveti 16. 4'e böldüm 4. Bu alanda ne geldi? 4. İkisinin toplamı 4 artı 4'ten eşittir 8 olarak gelir. Aynı zamanda arkadaşlar aynı grafik ve düzgün bir şekil olduğu için buradaki alanla buradaki alan ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bakın her biri 4 birim kare olarak geldi. 12. sorumuz y eşittir 4 eksi x kare parabolü ile y eşittir eksi 2x artı 4 doğrusu arasında kalan kapalı bölgenin alanı nedir? Hemen öncelikle parabolümü çiziyorum. X kare kollar aşağıya doğru olacak diyor bana. 4 birim yukarıdan ötelenmiş haliyle çizelim. Şöyle çizdim. Bu benim parabolüm. Bir de ne istiyor? Y eşittir eksi 2x artı 4. X'e 0 verirsem y'nin 4'ünden geçecek. Bakın burası 4'tü. Şu nokta 4'tü. X'e 0 verirsem y 4'ten geçecek. Peki y'ye 0 verirsem x'in neresinden geçecek? İkisinden geçecek. Burası da artı 2, burası da eksi 2. Yani şöyle çizdim bunu. Geldi buradan geçti. Y eşittir eksi 2x artı 4'ün grafiğini çizmiş olduk. Bizden x arasında kalan alanı istiyor. Yani şu alanı istiyor. İntegral 0'dan 2'ye kadar. Üste kalan kişi kimdir? 4 eksi x kare. Eksi alta kalan kişi kimdir? 2x eksi eksi 2x eksi 4 dx.
Eksi 4 artı 4 gitti. İntegralini alırsam eksi x küp bölü 3 artı 2x kare bölü 2'den x kare 0'dan 2'ye. 2'nin 3. kuvveti 8, eksi 8 bölü 3 artı 4. 3 kere 4'ün 12, 8 çıktı, 4 bölü 3 olarak geldi bizden istenen alan. 13. sorumuz y kare eşittir x ve y eşittir x kare eğrilerinin sınırladığı kapalı bölgenin alanı nedir? X eşittir y kare parabolü nedir arkadaşlar? Budur. Diğerini de çizelim. Y eşittir x kare parabolü nedir? İşte budur. İkisinin sınırladığı bölge neresi? Burası. Bizden istediği alan bu. Bana şu nokta lazım. Onun için iki denklemi birbirine eşitliyorum. İkisinde de y'yi yalnız bırakacaksam burası y eşittir kök x'tir. Kök x eşittir x kare. Karelerini alırsak x eşittir x üzeri 4. X eşittir 0 bir noktadır. Attım. X'in 3. kuvveti eşittir 1. X eşittir 1 de ikinci noktadır. Burası da 1. 0'dan 1'e hesaplayacağız. Bakın üstte kalan kök x'tir. Buna da dikkat edelim. 0'dan 1'e kök x yani x üzeri 1 bölü 2 eksi x'in karesi dx eşittir. Bunun integralini alırsak 2 bölü 3 çarpı x üzeri 3 bölü 2 eksi x üzeri 3 bölü 3. 0'dan 1'e 1'i yerine yazarsak 2 bölü 3 eksi 1 bölü 3 o da eşittir ne gelecek? 1 bölü 3 gelecek. Ve bu testimizin son sorusu 14. sorumuz. Fx eşittir x kare eğrisi ile y eşittir 2x artı 8 doğrusu arasında kalan kapalı bölgenin alanı nedir diye sormuş. Öncelikle şöyle buraya koordinat sistemimi çizdim ve x kare parabolünü şöyle yazdık. Bunun üzerine y eşittir 2x artı 8 doğrusunu çizeceğim. Bakın x'e 0 verirsem y eşittir 8 gelecek. Y 0 verirsem x eşittir ne gelecek? Eksi 4 mü gelecek? Eksi 4. Şöyle çizeyim, bana daha yayvanı lazım. 4 burada olsun. Bakın ikisinin arasında kalan bölgenin alanını soruyor. Yani istediği alan burası. Bana sınır değerlerim yani kesişim noktaları lazım. Bu iki nokta. Bu ikisini bulabilmek için de denklemleri eşitliyorum. X kare eksi 2x eksi 8 eşittir 0 dersem eksi 4'e 2, x eşittir 4'e, x eşittir eksi 2'de kesişir. Burası eksi 2, burası da 4. Demek ki eksi 2'den 4'e kadar integral alacağız.
Ve üste geçen kişi 2x artı 8'dir. Alta geçen x karedir dx. İntegralini alırsak 2x kare bölü 2'den x kare eksi x küp bölü 3 artı 8x. Sınır değerlerimiz eksi 2'den 4'e. Eksi 2 yerine koyarsam şu aralığa şuraya yazıyorum arkadaşlar sonuçlarını. Şöyle şuraya yazacağım. 4 yazarsam 4'ün karesi 16. Eksi 64 bölü 3 artı 32. Sonra eksi 2 yazıyorum. Eksi 2'nin karesi 4. Önüne eksi geleceği için eksi 4. Eksi 2'nin 8. kuvvet, eksi 2'nin 3. kuvveti eksi 8. Önündeki eksiyle artı yaptı. Formülden gelen eksiyle tekrardan eksi yaptı. 8 bölü 3. Burası eksi 16. Eksi de formülden geldi. Artı 16 yaptı. Şimdi toplamamızı yapalım. Eksi 64 ile eksi 8'i toplarsam 72 yapar. 72'yi 3'e bölersem eksi 24 gelir. 32, 64. Eksi 24 mü dedik? Eksi 4 de burada 28 diye yazabiliriz. Buradan da ne gelecek? 14'ten 8 çıktı. 6, 36 olarak gelecek cevabımız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.